Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün Mustik nereye gidiyor? Ha? Nereye gidiyorsun Mustik?
Batke.
Markete, evet. Biz markete gidiyoruz. Hadi gidelim.
Bunlar timsah yer.
Hadi.
Timsah ağzına atar yer. Yok, başka bir şey yok. Bu kadar.
Hadi gel. Biz de o tarafa bakalım.
Acı.
Başka?
Birden.
Hı hı. Anlat bakalım.
Bundan. Tamam.
<laughs>
Onun adını bilmiyorum ben.
Tamam. Onun adı Kıvırcık.
Kıvırcık.
Evet. Peki bu ne?
Ovuç.
Havuç. Tamam. Bakalım. Başka ne alacaktık? Ne aldın?
Buraya gidelim mi?
Biber aldın mı? Biber yok galiba burada.
Buraya gidelim mi?
Tamam, başka yerden alalım sonra.
Buraya gidelim mi?
Hadi o tarafa gidelim. Ne istediğini söyle, tamam mı? Mustik.
Ah.
Ne istiyorsun?
Ee, şu.
O mu? Al hadi bir tane.
Mavi alayım. Maviyi beğendim. Mavi varmış. Bak mavi.
Aa, çok güzel.
Şuraya koyayım mı? Buradan düşmüyor.
Koy bakalım.
Nereye taksam? Şuraya.
Tak bakalım.
Buradan düşmedi.
<gasps> Çok güzel oldu. Hadi. <laughs> Düşecek mi yoksa? Taktın mı? Heh, tamam, hadi gidelim. <gasps> Bak bunların rengi çok güzel değil mi? Mor mor.
Bak şurada varmış.
Ne varmış orada?
Şu.
Hmm, evet.
O zararı almıyor.
Zararlı almayalım mı? Tamam.
Bak istersen meyve suyu da var.
Şurada da var.
Evet.
Meyve suyu mu?
Meyve suyu varmış.
Evet bak burada bir sürü meyve suyu var. Link var bak.
Meyve suyu mu mu?
Evet. Bak var var.
O zaman bir tane alalım.
Ondan almam. Onu sen tadını sevmiyorsun ki.
Seviyorum.
Bak bunlar da var. Bunların da alabilirsin.
O zaman ver onu bana.
Hangisi istiyorsun? Bu mu bu mu?
Aslanı.
Hop. Al bakalım. Göster ne aldığını göster ama.
Ne bu?
İç, ee, meyve suyu.
Hmm. Tamam hadi. Gidip ödeme yapalım mı?
Ödeme mi?
Evet hadi öde.
Ödeme.
Hadi gidelim yürü.
Şu.
<laughs> O ne? Göster bakalım.
Yoğurt. Ama, ama ben yutamadım.
Aa, Buse Nur yardım etsin sana. Buse Nur alamamış.
Alır mı?
Al bakalım. Spiderman'le. Neyliymiş?
Fernanne.
Evet.
Bu açık kaldı.
Kapatalım.
Alsana. Fernanne. Burada da aynısı yazıyor.
Evet.
Sepetime koyayım.
Tamam hadi sepetini al gidelim.
Bu kadar.
Bu kadar. Eve mi gidiyoruz?
Hadi. Hadi kasaya.
Hadi kasaya. Neli aldın bakayım? Aa çok güzel. Hadi gel.
Hadi.
Ağaççı. Ben de ağaççı.
Şimdi şeker var.
Evet şeker var içinde. Beğendin mi tadını? Biz eve geldik Mustik'le.
Ha, gitmiyor.
<laughs> Açamadın mı?
Açıyorum.
Evet. Tadı nasıl?
Güzel.
Görüşürüz.